Sabaha kadar buradayım. Marka yok, paça yok. Bango baskı arası bir şey. Ya bu taktiği deneyelim. Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Bir İstanbul kış gününden hepinize saygılar, sevgiler. Geçen hafta cayır cayır yanan İstanbul bugün bildiğimiz Şubat ayına dönüştü. Hava yağışlı ve soğuk ve gök gürültülü. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle Arefe günü bugün videoyu başlatıyorum. Ee, video size ne zaman gelir bilmiyorum ama e, mübarek Ramazan ayını bitiriyoruz bugün. Yarın Allah izin verirse bayrama da erişeceğiz. Şimdiden hepinizin bayramını kutluyorum. Bayramınız mübarek olsun. İnşallah hayırlara vesile olur. İnşallah gelecek sene veya hatta gelecek seneyi de beklemeyelim. Ee, Kurban Bayramı'nı daha sağlıklı, daha huzurlu, dışarı çıkabildiğimiz, işte virüs korkusu olmadan, başka korkularımız olmadan kutlayabiliriz inşallah. Bakalım gün ne getirecek. Baya yağmur yağıyor. Şu an kamerayı da şöyle sudan koruyayım. E, kümesi açtım. Benden önce Ali açmış. E, birkaç kuş dışarıdaydı. Islanmıştı. Açınca içeri girdiler. Ben daha içeri bakmadım. Şimdi hızlı bir şekilde içeri gideceğim. Bakayım kuşlar ne alemde. Bakalım. İş olsun, action olur mu olmaz mı malum. Bugünlerde pek action'da yaşayamıyoruz ama. Baktık, videoyu başlattık. Ara ara çekeceğim bir şeyler olursa. Yağmurdan kaça kaça. Yani evden oturmaktan iyi arkadaşlar. Oturuyorsun oturuyorsun. Birkaç saat sonra bir bakıyorsun hanımla birbirimize girmişiz. <laughs> Şöyle koşarak geldim. Anam. Bu da ne? Nasıl? Ne hızlı büyüdü bu ya. Arkadaşlar bu kırmalar neden bu kadar hızlı büyüyor? Yuh. Hem yuh hem maşallah. Bu baska şey bango kelebek kırması arkadaşlar. Bizi sürekli izleyenler biliyor. Bak kardeşe bak. Anne maşallah var. Anne doyuruyor ama da sarı kanat atmıştı. Geçen konuşmuştuk. Ama bu mübarek bir de psikopat, bir de psikopat. Şöyle acayip bir şey çıkacak.
Kazaya kurban gitti bu. Bizim beyaz kelebek dalmış vallahi. Nasıl dalmışsa o ara. Karabaş karışık bir şey çıkıyor. <laughs> Karabaş bango. <laughs> Bak, gerçi kafası da beyaz ama kuyrukta, kanatların uçlarında var bir şeyler. Lan anne baba nerede? Dışarı fırladılar. Ha, dışarıdalar. Anne babası dışarıda arkadaşlar. Burada da güzellikler var. Biri beyaz atmış. Şebaplar ikinci yavrularını verdiler. İyi, ikisi de yaşıyor. Zaten şebapların yavruları büyüsün, muhtemelen elden çıkaracağız. Şurada bir tane var. Yine boş kalmamış, çalışıyorlar mübarekler. Lan bu nereye gitti? Ha, buradaymış. <laughs> Kanat sesi geldi dedim, uçtu gitti mi, ne yaptı? Çakal Carlos. İşte burada karabaşlarımız var. Bak bunlar fenaya benzemiyor. Bu garibim. Seni Ali'ye verdiler iyileştirsin ama pek de Ali yemini vermiş ama kuş iyi değil arkadaşlar. Şurada muhteşem bir beyaz var. Maşallah. Burada bir karabaş daha var. Burada bir askamız yumurtlamış herhalde. Sıkı sıkı tutuyor. Bunlar yine banyo derdine düşmüşler. Oğlum daha geçen verdik lan banyo. Daha videosu bile gelmedi. Neyse yıkanın bak. Yağmur bayağı yağıyor. Az önce çektim, yine su birikmiş. Aha kaçak. Kimin acaba? Kuşu birinin değil herhalde. Evet, kuşlar ıslak. Aha güneş çıktı. Uhu! Kara bulutlar dağılıyor. Geliyor kaçağımız. Kaçak da olmayabilir. Yem alayım elime. Vay! Bulutlara bak, birden dağıldı arkadaşlar. Hay gözünü sevdiğim İstanbul. Aa, arkadaşlar yem de almış ama. Oo, bezelyeli mezelyeli arkadaşlar. Hani paraya kıymış yine.
Buna bakarken kaçağı kaçırdık. Gitti. Ve İstanbul'a yaz gelir. Çok pardon. Nereye gitti bu kuş? Bir yandan gök gürültüsü, bir yandan güneş, bir yandan kara bulutlar. Evet, şu tarafa arkadaşlar bakın yağmur yağıyor. İstanbul'un havası. Oraya yağmur yağıyor. Burası parçalı bulutlu, burası yaz. <laughs> Şimdi bulutların hepsi gidiyor o tarafa. Eğer ikinci bir bulut dalgası gelmezse boş ver şimdi hava durumu spikerliğini de. Kaçak nereye gitti? Yağmurlu günün kaçağı. Kaçaklar yüzümüze bakmıyor artık. Evet, benim bu ara şarjım bitiyormuş. Onu bir doldurayım. Takayım, devam ederiz. Arkadaşlar kümeste girdim, kuşların resmini çekiyordum. Çıktım, bu var. Gelmiş inmiş. Aç. Hemen cebimize yemi dolduralım. Yaban yeri. Paçasız bir şey. Bu da yem arıyordu. Karga mı bu ne? Ne ki bu? Çirkin şey. Bana yakalanır mısın? Bak. Demin geçen miydi acaba çektiydim. Baskaya benziyor. Baska, bango. Bango arası bir şey. Yabani mi lan? Bu nasıl yabani? Şş, dur elime gelmesen de. Bak bak. Oğlum gelsene kapının önündeki yeme. Evet, action geldi ama bakalım. Oo, uzaklaşıyor.
Şükrü'nün kuşları kapalı. Zaten Şükrü de... Ana gel. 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 Güzel kız. Ben sana çirkin demedim. Action var, action. Kümesin ağzına gelmiyor. Yabani ya bu. Şu taraftan dolansam en fazla gider değil mi? Kümesten niye bu kadar uzak duruyorsun? Çaktırmadan yaklaştırayım. Evet arkadaşlar, en nefret ettiğim söze geliyorum. Like totem atalım. Evet. Lan. Tane tane, minik minik. Her seferinde kuşun kafasına bezelye vurdum, iyi mi? Yabani de geldi, işi bozacak şimdi. Yabani çık. Geri çekil, geri çekil. Acelem yok gözüm. Ne demiştik? Kaçakçılık sabır ister. Powerbank'ı da taktık. Şarj sorunumuz yok. Kameramızda yer sorunu da yok. Sabaha kadar çekebilirim. Sabaha kadar buradayım. Marka yok, paça yok. Bango baskı arası bir şey. Hafif de gülü var. <laughs> Bu doyup doyup gidecek. Olsun. Arkadaşlar bunun cinsi cibiliyetiyle ilgili bana yorum yapın. Lan bu, burnumun dibine geliyor. Ana kırmızı göz. Bu yabani lan. Gözü de kırmızı arkadaşlar. Büyük ihtimalle yabani. Ama yakalayabilirsem yakalayayım tabii. Ama burnumun dibine kadar geliyorsun gitmiyor. Ya bu taktiği deneyelim.
Soktum içeri, vallahi soktum. Yaşasın kötülük. <laughs> Kuş korktu. Dostum sen yabaniysen seni salacağım söz. Dur bekle bekle. Durun arkadaşlar. Vallahi yabaniye benziyor. Yabaniyle mi kırmışlar, ne yapmışlar? Görüyorsunuz bakın, yarım kilo yem attım. Yakaladım. İşin uzmanı Şükrü. Gözlere bak. Yerim seni lan. İşi garantiye alayım. Bu yabaniye bile sahip çıkarsınız, ben biliyorum. <laughs> Vermeyeceğim ama. beş kilo yem. Belki de güzel bir kuştur. Biz geçen yakalamıştık. Bango diye Şükrü'ye vermiştik. Sonra sahibi çıktı. Oysa ki kuş çok güzel bir kuş çıktı. Sonra tabii sahibine verdik ikilemeden. Ben arkadaşlar, Bursa'yı özleyenler, Bursa burada duruyor. Kamerayı elimden. Heh. Kamera şarjda. Kablo takılı, o yüzden sıkıntı. Bu tarafta bant yok. Açılmamış yani. Da şöyle göstereyim arkadaşlara. Şöyle görebiliyorsanız arkadaşlar. Şu, aa, şurada hafif bir ezik var ama çok da bant izi gibi durmuyor açıkçası. Ya hiç ummadığın yerden kaçak geliyor işte. Dur bakayım. Sen neye benziyorsun? Şöyle arkadaşlar. Göz sarı göz. Kırmızı sarı siyah. Güzel bir şeye benziyor ama yok ya, yabani olamaz mı? Böyle güzel yabani bulursak ben de isterim. Tozluksuz. Hayırlı olsun, ne diyeyim. Bir uzun süreden sonra bir action'ımız oldu. Şurada bir hafif gülü var. Çıkmış böyle. Kıl dönmesi olmuş aslında. <laughs> Gül denmez buna, kıl dönmesi. <laughs> Ben şunu hemen arkadaşlar fotoğrafını çekeceğim. Instagram'a atacağım. Bakayım Instagram'dan Tuncay Tüntaş kanal Instagram hesabından beni takip eden bir altı yüz kişiye yakın arkadaşım var. Onların içinden kuşu bilen var mı? Ee, ne yapalım arkadaşlar? Powerbank'ı bir çıkarayım. Başım kamerayı unutup çeker düşürürüm. Az önce merdivende düşürdüm. Kusura bakmayın. Az kusura bakmayın.
Neyse kırpar ederiz. Evet arkadaşlar, yorumları bekliyorum. Ben şimdi bunu bantlayacağım her ihtimale karşı, bant bulursam. Yem yesin, aç çünkü. Evet, bayağı aç. Şansına da bugün bezelyeler, mezelyeler, buğdaydan başka her şey var. Ne izliyorsunuz, ne görüyorsunuz? Şu an hiçbir şey görmüyorsunuz herhalde. Şunları görüyorsunuz, yatanları mı görüyorsunuz? Çok da önemli değil. Biliyorum siz benim sesimi duysanız bile yeterli. Çok alçak gönüllüyüm değil mi? Evet arkadaşlar, hazır bu konu açılmışken şöyle yapayım. Eğer becerebilirsem bunda haftada bir video atmayı düşünüyorum. Hafta boyunca çektiklerimi birleştirip şöyle on iki on beş dakikalık falan videolar halinde atmayı düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne dersiniz? Her gün video atıyorum ama tabii ki izleyen arkadaşlarım var, Allah razı olsun. Ne atarsam izliyorlar. Ama genel olarak baktığım zaman e, harcadığım zamana değecek, emeğimin karşılığını alacak bir izlenim yok. E, bu yüzden öyle bir kafamda düşünce var. Eğer bu videoyu izleyenler varsa, yorum yaparlarsa bu konuda birlikte karar veririz. Çünkü ben ne çekersem paylaşıyorum sizlere. Ne çekersem paylaşıyorum. Bir yerden sonra herhalde bıkkınlık geliyor. Yani evde oturmaktansa gelip burada video çekip sizlerle paylaşmak benim de hoşuma gidiyor. O ayrı bir konu. Tabii arka planda başka mevzular da var da onu beni çok yakinen tanıyanlar bilir. Hadi bakalım git yem ye. Oo, bu çıkar lan. Beceremedik arkadaşlar. Neyse bir daha sokar, bantlar düzeltirim. Yukarıya çıkar. Karnını doyursun. Bayağı uçtu hayvan o haliyle. Demek ki neymiş? Bantlamayı daha öğrenmem gerekiyormuş. Kıyamadım hayvana. Biraz uçlardan bantladım. Doyursun karnını. Boş verin. Giderse de gitsin ama böyle gitmesi onun için sakat. Resim çekecektim, unuttum. Neyse yakalayayım da resmini çekeyim abi. Hadi gir içeri gir. Lan seni açıkken yakalayamadım. Aman yukarıya çıkma da. Heh. Tamam arkadaşlar, bandını Bandını kontrol edeceğim. Resmini çekeceğim. Instagram atacağım. Duruma göre devam edeceğiz. Başka videoda görüşmek üzere diyelim şimdilik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.